Ben hep söylediğim arkadaşlarım çok duyduğu bir söz var. Her biriniz birer beyaz gölgesiniz. Ve bu çocukların her biri deniz yıldızı. Ne kadar bu çocuğa dokunursak, yaşamına dokunursak, ruhuna, gönlüne dokunursak başarı öyle gelecek. O yüzden sizlere güveniyoruz. Özel seçildiniz. Öncelikle Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bakın o ne diyor? Spor ne kazanma hırsı, ne kaybetme korkusudur. Tek kelimeyle özgüvendir. Sizi geleceğe hazırlamamız için özgüvenli bir şekilde sizi yetiştirmemiz lazım. O yüzden hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Burada büyük bir takım çalışması var. Büyükşehir Belediye Başkanı olarak siz benim öz evladımsınız, evlatlarımsınız. Sizi geleceğe hazırlamak için de bu fırsatları veriyoruz. Geldiğiniz için, bu aktivitelere katıldığınız için, bu gayreti gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinizi bir alkışlayın. Ne haber canım, iyi misin? Ellerinize sağlık, hayırlı olsun. İyi mi? Her şey yolunda mı?
Başkanımız.
Hocam kolay gelsin. Güle güle kullanın. Şimdi burada muhtarlarımız burada, hocalarımız burada. Bu işi yapan Sevda Başkanımız, Gazi Başkanımız burada. Burayı niye yaptık? Sizin için. Çocuklarımız için, çocuklarımızın geleceği için yaptık. Burada özellikle şöyle yap. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu mahalle bizim için çok önemli. Muhtarlarımız çok istiyorlardı. Başkanım buraya böyle bir hizmet yapalım diye. Çok güzel bir tesis oldu. Bu konuda hem Cumhurbaşkanımıza hem Bakanımıza, Gençlik Spor Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Onların desteğiyle bunu yaptık.
Yüzme havuzlarımızın yanında spor salonları da devreye girecek. Sayın Valimizin, Sayın Bakanımızın başlatmış olduğu Spor Şehri Gaziantep projesinin bakanlığımızla beraber yürütülen çok önemli projelerden bir tanesi bu. Yüzme sporların içerisindeki insan bedeni için en uygun, en efektif, en olması gereken sporlardan bir tanesi. Bu manada 8 Şubat gibi bir yerde böyle bir yüzme havuzunun yapılması, özellikle bu işte emeği geçen Fen İşleri Daire Başkanımız, Başkan Vekillerimiz, Sayın Bakanımıza ben Spor Daire Başkanı olarak çok teşekkür ediyorum. Şehrimize, buradaki halkımıza çok güzel hizmetler yapacağız. Hepsinden Allah razı olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tabii bugün bütün çalışma arkadaşlarımıza, başkan yardımcımız, fen işlerimiz, teknik ekibimiz Hep birlikte buradayız. Niye bu güzel tesisi tamamladık? Bu güzel tesis nasıl tamamlandı? Biz yükselen Gaziantep, genciyle yükselen Gaziantep dedik, spor kenti Gaziantep dedik. Şehirde özellikle genç bir nüfusumuz var. Bu çocukları fikren, bedenen, ruhen geleceğe hazırlamamız gerekiyor. Spor çok mühim. O yüzden tesisleşmek gerekiyordu ve çocuklarımıza çok hızlı dokunmak gerekiyordu. İstiyoruz ki yüzme bilmeyen kalmasın. Bu şehir genciyle, çocuğuyla, ailesiyle, annesiyle, anneler çok mutlu ve yükselen Gaziantep dediğimiz her konuda yükselmeye devam etsin. Bunun sonunda da en önemli şeyimiz hayır duası almak, gönüle dokunmak. Özellikle Cumhurbaşkanımızın söylediği memleket işi, gönül işi dediğimiz şeyin altı böyle doluyor. Bu kelimelerin içini doldurmak bu çalışmalarla oluyor. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Katılan, destek veren muhtarlarımıza, annelerimize, babalarımıza, çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.